Merhaba arkadaşlar, Tek Bakımlık Oyunlar serimizin bir videosunda daha beraberiz. Oyunu şu an yeni açtım. Oyunun konusunu bile bilmiyorum. Ama arkadaşlarım güzel, tek bakımlık oyunlar serine ekleyebilirsin dediler. Ben de öyle oynayacağım. Evet. Bu ne? Evet. İlginç. Z, Y. Evet. Şimdi sağ nasıl? Ha. Click to take a shot. Of. Evet, oyun çok güzel. Oyun çok güzel, öneririm. Tabii ki Face'ten oynanıyor. Hani öyle vereceğim özel bir şey yok. Deer Hunter zaten oyunun adını başlıkta görmüşsünüzdür. Weapon Shop'a gerek yok ya. Ya. Alacak mı illa? Tamam, equip secondary. Tamam. Next. Go hunt. Hı. Evet. Kuş mu vuracağız? Evet, birini vurdum. Bir dakika. Şöyle biraz zor bunun kontrolleri de. Küt. Vurdum. Evet. Bu da bitti. Yani böyle bazen sıkıcı olabilir ama bir de bazen takılıyor şey. Mouse takılıyor. Ama geliştireceklerini düşünüyorum. Ayı mı avlayacağız? Evet. Nişan al. Yok, pardon. Küt. Olmadı. Ha, kaçıyor. Hangi tuşla nişan alıyorduk? Hadi be, yapamadım. Kaçtı. Yani böyle bir oyun. Şimdi şöyle vururum. Hadi. Kaçmayın lan. Ha, böyle nişan alıyorduk. Ah, unuttum ya. Olmadı. Gene olmadı. Bir dakika, bu sefer yapacağım.
Headshot. Yani böyle kolay nişan aldığınızda bir bölüm daha yapalım, sonra videomuzu bitirelim. Olsun. Sen bunu yapamayabilirsin dedi. Boom. Eyvah. Boom. Headshot. Evet, çok zormuş gerçekten de. Yani böyle bir oyun. Yani güzel bir oyun bence. Canınız sıkıldığında oynamak için. Aynı zamanda vakit geçirmek için de yani güzel bir oyun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.